Seni aldatıyor mu? Haydi. Takipçilerime niyet alıyorum. Kartlar dağıldı. Seni aldatıyor mu? Hadi bakalım. Anın enerjisiyle bir bakalım. Seni aldatıyor mu? Evet, bir bakalım. Yok kız. Amanın minnoşlar. O kadar güzel kartlar çıktı ki istesem çekemem. Bakın, aşık, yani iki tarafında birbirine karşı duyduğu büyük bir çekim var. Onu söyleyeyim. Ve yeni başlangıç, duygusal anlamda e, duygularınızın daha da ilerleyeceğini ve ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu videoya denk gelen arkadaşlarımın birçoğu inanın evliliğe gidecek. Bakın, inanın bana evliliğe gidecek. Size söylüyorum. Eğer bu videoya denk geldiysen, evet, yani kesinlikle al, alacağım bir mesaj var. Lütfen yorumlara aldım, kabul ettim, öyle de oldu demeyi unutma. Eğer sen de kendine özel, gerçek bir tarot açılımı istiyorsan D M'den yaz, kaderini okuyayım.